Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 10 megabayta nasıl bir oyun bulabilirim dedim ve Modern Sniper diye bir oyun buldum. Ben bir level oynadım, bayağı eğlenceli bir oyundu. Şimdi sizin gözünüzün önünde bir yerle oynayacağım arkadaşlar. Yani böyle canınız falan sıkılıyorsa oynayabilirsiniz. Beni sardı yani, gerek yapay zeka kısmı olarak gerek de oyun oynanış kısmı olarak yapamadım. Mesela diyelim ki şu gir çık kısmı çok sıkıntı yani. Mesela karakterlerin şöyle gir çık yapması çok sıkıntı. Abi şunu yapalım. Bak şimdi şunu vurmak mesela sıkıntı oluyor bazen. Dediğim gibi abi canını sıkıldığında oynayabileceğiniz bir oyun. Yani öyle çok fazla kafa dağıtmak için oynarsınız sadece. Çok fazla girip oynayacağınız bir oyun değil. Fazla da zaten oyunun yapımcıları da böyle düşünmüşler ki fazla da bir seçenek koymamışlar oyuna. Abi bir dakika ya. Ha. Mesela market dediğinde sadece aslında bayağı da silah varmış yani, şöyle göstereyim, desenli falan silahlar da var. Bir video izleyerek altın alıyorsunuz. 300 taneye oyunun en iyisini alabiliyorsunuz ya da para biriktiriyorsunuz. Bunları alabiliyorsunuz. Oyunda günlük enerjiniz var. Yukarıda görülüyor da. Böyle bir oyun arkadaşlar. Oynamak isteyenler için ismi zaten yukarıda direkt yazınca geliyor. Oyun bence eğlenceli. Ben olsam yani oynarım. Ki oynuyorum da. Düşük bir telefonunuz varsa oynayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.